Herkese selamun aleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 2 Ekim 2025 Perşembe, Çorum Sungurlu'da canlı hayvan pazarındayız. Hayvan pazarındaki bugünkü videolarımızı çekeceğiz. Değerli takipçilerimiz, Çorum hayvan pazarı kapandı dün itibariyle. Dolayısıyla bugün de buranın kapanacağını düşünüyorum. 2 hafta açık kaldı. Ondan sonra kapandı. Elimizden geldiği kadar bugün videolarımızı çekeceğiz. Pazarımız sakin göründüğü gibi. Bölgemizde kesim fiyatları dana 480 lira, düve 460 lira, inek 440 lira olarak devam ediyor. Elimizden geldiği kadar pazar videoları çekmeye gayret ediyoruz ama pazarımız kapandığı için bundan sonra yine bir ara vermemiz gerekecek videolarımıza. Buradan beni destekleyen herkese sonsuz selamlar iletiyorum. Selamlarımı sunuyorum. Özellikle ve özellikle katıl abonelerime ayrı ayrı canı gönülden teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok sağ olun arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Gördüğümüz kadarıyla pazarımız çok sakin. Küçük baş bölümü tamamen boş gözüküyor. Büyük başta da elimizden geldiği kadar bir bölüm ya da iki bölüm video çekeceğiz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Herkese selamlar, saygılar.
Tüccarı çek abi.
Hayırlı sabahlar, selamünaleyküm.
Ben seni devamlı izliyorum.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Allah razı olsun. Çok sağ olun, var olun. Evet, güzel danalar var. Buradakiler hepsi düve sanırım.
Allah Gerek yok.
Milyon daha da.
Neyse o adamdan gerek.
Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, Allah razı olsun.
Neyse boş ver, o adam bize 90 malı verecek.
Cümlemizden Allah razı olsun. Ne aldık ne sattık pazarla?
İkiyi verdik abi.
<clears throat> Bu iki tane kurbanlığı verdik.
Evet. Tamam. Çek Ömer şunu arabaya gel.
Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun maşallah.
Allah razı olsun baba.
Kaç oldu abi fiyatları?
245.
Murat abi.
245. Ortalama canlı kilosu ve kaç aylık bu?
Abi 450 460 kilosu.
400 450.
400-450 arası. İkisi 245 oldu.
245 lira.
Alan satan hayrını görsün. Evet.
Çek şunu çek.
İkisi de kurbanlık. İkisi 245 bin lira olmuş.
Öbürleri geldim diye bizi.
Bir bağırsın arkadan diyor. Ha gel bakayım bir bağırsana.
Yani birbirleri aynı alacağız.
Bir bağıraydın ya.
Alacağız.
Bir bağıraydın daha geri bakıyor diyor.
Ya neyine bağırayım şu pazar yerinde adam geliyor.
Hocam, danalar sizin mi? Demin pazarlığınız var diye bölmek istemedim. Çekelim mi abi? Demin pazarlığınız var diye pazarlığı şey yapmak istemedim. Güzel simental danalar var burada. Bunlar kaçar aylık abi?
Bunlar bir yaşında yoktur abi.
Bir yaşında yoktur diyoruz. Fiyatları
Fiyatları 150'şer istiyor.
150'şer simental danalar, kaliteli güzel danalar. Burada iki tane mantofon var.
Onlara da 130'ar.
Onları da 130'a diyoruz. Bunlar kurban oluyor mu? Evet, bu iki tane mantofon kurban oluyor diyoruz. 130'ar bin lira istiyorlar. Canlı yaklaşık olarak kurban olanlar kaçar kilodur yaklaşık olarak?
250.
Canlı 3'er 100 kilodur diyoruz. 130'ar bin lira istiyoruz. Pazarlığı var tabii ki. İçeridekiler falan sizin mi? Telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, simentallere 150'şer bin lira diyorlar. Burada yine bir grup düve var. Sahipleri başlarında olmadığı için tabii ki fiyatlarını alamadık. Bir limuzin, iki tane, üç tane de simental düve. Var mı arkadaşım hayvanımız? O tarafta mı? Tamam, teşekkür ederim. Selamünaleyküm. İnek sizin mi?
Yok yok benim değil.
Senin değil. Bakıyoruz. Fiyat ne istiyorlar biliyor musun? Sahibi yok. Evet, burada yine bir grup düve var.
35 tanedir be.
35 tane düve.
Ha, 80 lira istiyorlar.
80 lira istiyorlar, 35 tane. Bunlar kurban oluyor herhalde.
Evet.
Kimin? Sizin mi değil mi?
Kadım alın Kemal.
Evet, Kemallı'dan abimizin 35 tane düve kurbanlık gördüğümüz kadarıyla 80 bin lira isteniyormuş. Tabii ki pazarlığı mutlaka var. Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ahmet abi hayırlı işler. <clears throat> Kolay gelsin abi. Ne istiyoruz bu dağlara?
58'er diyor.
Dördüne 58'er bin lira istiyorlar. 6'şer aylık var herhalde. Evet. 58'er bin lira. Dana senin mi abi? Danaya ne istiyoruz?
95.
Montofon dana bir adet. Bu 6-7 aylık var herhalde.
Vardır, bir yaşında vardır.
Bir yaşına yakındır, bir yaşında vardır diyor abimiz. 95 bin lira istiyor, güzel bir montofon dana. Abicim teşekkür ederim.
Abi 3 haftadır beni çekiyor. Beni çekiyor. Özellikle izliyorum. Hiç göremiyorum ben kendimi.
Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı işler.
Aleyküm, aleyküm selam. Sağ ol.
Şimdi Çorum'da da gördüm ben seni.
Evet.
Baktığımız zaman ben Çorum'da 4 bölüm büyükbaş çektim. Günlük birer bölüm yayınlıyorum. Sen bölümlerin hepsini izlememişsin. O zaman bölümlerin hepsini izle.
Hepsini izledim ben.
Ben şimdi bak sırf video çekmek için, çektiğim videoyu da yayınlamak için pazara geliyorum.
Allah razı olsun.
Ben şu an için sadece bu işi yapıyorum. Çünkü bütçem yok. Ben hayvan alıp satmıyorum. Sadece amme hizmeti yapıyorum.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Vatandaşı bir şekilde bilgilendirmeye çalışıyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Çektiğim bölümleri yayınladım. Siz denk gelmemişsinizdir.
İnşallah
Günlük birer bölüm yayınlıyorum. Bunu belki yarına yayınlayacağım.
aynı gün değil değil mi?
Aynı gün değil. Bunu böyle, mesela yarına yayınlayacağım. Daha Çorum Hayvan Pazarı'nın bir bölümünü yarına yayınlayacağım. Örneğin. Yarına yayınlayacağım. Belki yayınlanmamış bölümdesindir.
İnşallah, inşallah getirdik. Müşteri yok.
Kaç aylık bu simental danamız?
5 ayda.
5 aylık. Fiyat ne istiyoruz abi?
87.
87. Başka hayvanımız var mı?
Var. 6 tane de orada var.
6 tane de orada var. Onlar da
Onlara da 105'er diyor.
105'er diyoruz. Bunlar tabii 8-10 aylık arasında herhalde.
Evet, aynen öyle, aynen.
Evet, 105'er bin lira diyoruz.
Evet.
2, 4, 6 tane,
İki de düğemiz var.
5 tane, 5 dedik, bir de o 6 oluyor o zaman değil mi?
İki de düğemiz var. 8.
Şurada bir Belçika mavisi melezi var.
Aynen, aynen.
Evet. Düvelere ne istiyoruz abi?
Düğelere 55'er.
Düvelere de 55'er diyoruz. Düvenin birisi herhalde bir yaşını tamamlamış.
Hı hı.
Birisi de mantofon. O da 8 aylık 10 aylık var.
Aynen öyle abi.
Teşekkür ederim abicim. İşin rast gelsin, hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Her bölümü izle. Kesinlikle ben yayınlıyorum yani.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun abi.
Bunun yanında
Ondan yanında olur, ondan. O Adem abi olmuyor. Yıllardır biliyorum.
Gelerek hayırlaş. Sen
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
gelerek hayırlaş. Git. Niye kızıyorsun ki sen hemen neden? Aleykümselam. Bak sen şuna bak.
Murat, aldık mı sattık mı?
Bak. Abi bak.
Ya sen bak bak. Ben sana verdim 70'e. Sen niye böyle ikili yapıyorsun?
Neyse bir yanlış anlaşılma var.
Ben sana git malı diyor.
Neyse yanlış anlaşılma var. Tamam.
İkisini mi aldın?
Yanlış anlaşılma var. 270.
Seyit abi ne yapıyoruz?
Buyur abi.
İkisini mi aldık? Hayırlı işler.
Yok, bunu tek aldım.
Bunu tek aldık. Ne istiyoruz bunu abi? 110 lira diyoruz. Yaş durumu?
Yok şimdi düve daha la bu.
Düve düve de.
Yaşındaki düve daha.
1 yaşında. Evet, 1 yaşında simental damızlık düve.
Reklendir vallahi reklendir.
Kaç lira kaç lira?
110 lira diyorum dedin. Teşekkür ederim abi.
85'e lira lan.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Reklendir lan.
Ali San abi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abi sağ ol.
Ne istiyoruz abi neyimize?
90 bin bir hürmetimiz var abi.
90 bin lira diyoruz. Hürmetimiz var. Buzağı yapmış.
Bir bu da yapmış diyor.
Bir buzağı yapmış. Düve inek. 90 bin lira diyorlar. Hürmet var dediler.
Evet.
Teşekkür ederim abi. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hacı, merhaba.
Hayırlı sabahlar, hayırlı işler muhtarım. Kolay gelsin. Merhabalar. Ne istiyor bunlara?
Bunlara 85'e diyorum ya, Alistan kızıyor.
Ali Sen abi niye kızıyor?
Çok istiyorum diyor.
Ali Sen abi kızıyor dedi. Fiyat vermedi diyor yani.
He. Yok o 85'er isteyince 74'ler aldım Çorum pazarında aynı düveleri. 2'şer lirayla istedim.
70 yani 1.74 olabilir.
O zarar ediyor.
Hayırlı işler olsun. Bunlar kurban oluyor herhalde. 84'e diyoruz. Bu da beraber mi? Üçü de beraber. Teşekkür ederim.
Şunu bir çatısana.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin.
Seyit.
Evet.
Kardeşim 85 lira sen almıyorsan buraya bağla. Ne örnek?
Ayıp ediyor. Bağlarım. Sen
Kardeşim selamünaleyküm. Murat hayırlı sabahlar, hayırlı işler. Ne istiyoruz abi buna?
Alındı abla. Bunlar 270 alındı.
Bu ve şu ikisi 270 alındı.
Aynen.
Bu da bir buzağı mı? İki buzağı mı yapmış bu?
Birer bize anı.
Birer buzağı anası. Evet, görmüş olduğumuz gibi yayılmış düve inek, bir buzağı anası.
Yayılık. Geç düğüne.
Genç düve inek, ikisi 270 bin, üçü 90, üçü 90'ar bin liraya.
90 bin lira geliyor.
Üçü 270 bine alınmış. Alan satan hayrını görsün. Geri satılacak 270 bin lira. Bu görmüş olduğumuz 3 tane birer buzağı anası.
Genç düve inek 270 bin liraya alınmış. Evet. Oh. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Öte şu an diyorum dedi 55 diyorum.
Daha yeni geldik, neyin ne olduğunu bilmiyor.
Yeni geldiniz, hoş geldiniz. Yani fiyat alamadık. Yeni geldik. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz dediler. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ağam.
Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ ol.
Sizin mi bunlar?
Benim abi.
Fiyatlarını alabilir miyiz abi?
Abi şuna 120 diyor.
Danaya ne diyoruz?
Şuna 60 diyor.
Hayırlı işler olsun abi.
Sağ ol abi.
Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Hoş geldin.
Başka yok değil mi?
Yok, ikisi var.
Tamam. Kolay gelsin.
İyi Murat, sen nasılsın?
Kardeşim var mı hayvanımız? Hayırlı işler. Çorum hayvan pazarı kapandı mı?
Daha belli değil ya.
Yarın belli olur. Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm hacı abi. Kolay gelsin abim. Danalara ne istiyoruz hacı abim?
110'ar istiyor, 105'e vereceğim.
Evet, görmüş olduğumuz danalara 110'ar bin lira istiyorlar. 105'er bin liraya vereceğiz dediler. Teşekkür ederim abim. İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. <clears throat> Hayırlı işler abim.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
İşiniz rast gelsin. Hoş bulduk.
Sağ ol abi.
Düveler senin. Merhabalar abi.
Düveler benim abi.
Düveler kurbanlık.
Kurbanlık. 35 adet.
Evet abi.
Kemallı'nın malı.
Evet abi.
Kars'tan geldi hayvanlar. 6 aydır yayılıyor.
6 aydır Kemallı'da yayılıyor. Kars'tan geldi.
Yayılıyor. Ha, Kars'tan geldi.
Evet.
Telefon numarası 505 390 84 59.
505 390 84 59 35
Kadim'den iletişim.
Hadi be millet. Ne güzel la.
85 bin lira istiyoruz. 35 tane kurbanlık düve. Evet. 6 aylık yayılmış yaylım düvesi. Evet, şöyle görelim. Videonun başında çektik. Sahip olan abi o görmediğimiz için onu yanında gördük. Fiyatları almaya, telefonu almaya tekrar geldik.
Sağ ol abi.
Teşekkür ederim abim.
Hayırlı günler abi.
İşiniz rast gelsin. Hayırlı işler olsun. Eyvallah. İnek sizin mi?
Yok.
Teşekkür ederim abi. Hayırlı işler olsun. Evet, şurada bir inek var. Şey yapamadık.
Hocam aldık mı satıyoruz mu bunu?
Satıyorum dayı.
Mantofon inek. Buzağısı neyi var mı?
Karnında var dayı.
Kaç aylık abi?
4 aylık.
4 aylık kaçıncıya gebe?
Bu üçüncü yer.
Evet, 4 aylık üçüncüye gebe bir adet mantofon inek. Fiyat nedir abi?
120 abi.
120 bin lira istiyorlar. Şöyle görmüş olduğumuz gibi özellikle mantofon çek abi diyenler için gördüm, çekmeye geldim. Mantofon 4 aylık üçüncüye gebe 120 bin lira fiyat isteniyor. Bu da sizin mi abi?
Evet, bu da şu abi. Sigara içen.
Hocam buna ne istiyoruz?
Buna ne istiyorsun Özgür abi?
Kaç lira?
100 lira. Şuraya şuraya gel ha.
100 lira. Gebeliği var mı? Kaç aylık gebe?
4 ay.
4 aylık gebe 100 lira istiyorlar bunlara.
Parayı diyorum oğlum.
Evet, buna 100 lira istiyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Abi bura kapı ya. Abi bunlar kaldı.
Bunlar da sizin mi?
Beraber abi 35 numara.
He, 35 şurayla şurası. Evet, 35'in devamı demek ki şuradaki 35 tanenin telefon numarasını da aldık abinin. Burada devamı 85'er bin lira istiyorlar. Tabii ki pazarlığı var. 35 tane kurbanlık Kars'tan gelmiş. 6 aydır da Kemallı köyünde yayılan düveler. Az önce telefon numarasını aldık. Gördüğümüz karşıdaki sarılı abinin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, hayırlı sabahlar. Kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Dördü bizim abi.
Bu dördü sizin. Küçükten başlayalım. İkisi mi erkek, biri mi erkek?
Biri dişi biri.
Evet. Mantofon melezi olan erkek. 3 aylık falan, 3-4 aylık var herhalde. Fiyat ne diyoruz abi?
Bunlara çiftine 90 diyor abi.
Çiftine 90 diyoruz. Birisi simental melezi, birisi mantofon melezi, birisi dişi, birisi erkek.
Evet.
Simental melezi olan dişi, mantofon melezi olan erkek, çiftine 90 bin lira diyor.
Evet. Aynen.
Pazarlığımız var dedi. Burada da yine bir dişi bir erkek var. Simental erkek.
Danamız.
Evet, erkek dana ne istiyoruz bunu abi?
105 lira. Herhalde 8-10 aylık var.
Var.
Var. Mantofun düve
O da kurban oluyor.
kurban oluyor. Buna ne istiyoruz?
75.
Buna da 75 istiyoruz. Özellikle küçük hayvan isteyenler için, arayanlar için telefon numarası paylaşmak ister miyiz? Telefon numarası alamadık. Teşekkür ederim kardeşim. Kolay gelsin, işin rast gelsin. Bakalım şurada bir pazarlık var herhalde. Buraya geleceğiz yine. Hayırlı sabahlar abi, kolay gelsin.
Alma sen alma canım, ben zorla vermiyorum ya.
O zaman 150 çıkar mı 70 üzerine?
Öyle değil mi? Zorla veriyor mu vermiyor mu?
75'e geliyor.
Ya çıkmaz ki.
Öyle geliyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Pazarlık mı var?
Aleykümselam. Pazarlık var abi.
Neye pazarlık var abi?
Bunlara 150'ye bıraktık da o da 130 veriyor.
Gebelikler var mı, boş mu?
Gebe gebe. Biri 5 aylık, biri 7 aylık.
Biri 5 aylık, biri 7 aylık mantofon melezi.
Montofon abi.
He. 150'ye bıraktık diyoruz.
150'ye yapak diyor, almıyor yani.
He.
Bırakma da yok, bir şey yapmıyor.
Oraya tut, oraya da pazarlık var.
Değil lan değil.
Çorum kapalı mı?
Danalara ne istiyorlar abi? Bilgin var mı?
Bunlara 250 diyor Ömer abinin.
İkisine 250.
Ne abi?
Ömer abi kurbanda kurbanını çok sattı.
Sattı canım.
Evet. İkisine 250 diyor. Şu yandakiler?
Onlar gebe abi, bilmiyorum bunları.
Onları bilmiyoruz.
Dayı şunlar da mı senin?
Şu padoktakiler kimin?
Yok benim de umarım onlar.
Onlar Kırşehir'den mi ne geldiler ya? Aşağı mı?
Bunları biz aldık.
Siz aldınız. Hayırlı olsun maşallah.
Sağ olasın.
Gördüğümüz gibi gebelikleri var mı?
Şu baştakını 72'ye aldık kurbanlık.
Evet, kurbanlık 72'ye mantofon.
Şu iki düveyi de 74'e aldık.
2 düve 74 lira oldu.
Şunlar da 66'şer erkekler.
Erkek danalarda 66'şar oldu. Hesaplı olmuş. Nereye gidecek bunlar?
Kırşehir'e gidiyor.
Kırşehir'e gidiyor. Hoş geldiniz. Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Pazarımız bereketli olsun inşallah.
Dayı bunu nasıl çekin ya? Bunu nasıl çekeceğim? Bir de benimkini çekti. Çekebiliyor musun?
Çekerim ben, hallederim.
Tamam. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun.
Aslan abim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Siz de hoş geldiniz. Var mı hayvanımız?
Şu 90'a alındı.
90'a alındı. Gördüğümüz gibi.
Bu da 86.
Bu da 86. Bunların yaş durumları nasıl?
Bunlar kurban oluyor. Şu kapağı açmış da evet.
İkisi de kurban oluyor.
Aynen.
86'ya siyah mantofon olan, mantofon melezi olan 90 bin lirada. Bu ne? Simental mi, hoşteyn mi?
Bu normalde simentel de sonradan alıya çeviriyor bazı mallar.
He.
Bu onlardan yani. Simentel normalde.
Bu da simental dana kurbanlık 90'a alındı.
Evet.
Düvelerimiz, ineklerimiz var.
Şu ikisini de ben kazandım yani.
İkisini. Carse melezi mi şu?
Yok, bunlar yerli inekler.
Yerli inek 40'ar bin liraya aldık diyoruz.
Aynen. Bunlara da yok kısım.
Bunların gebeliği var mı abi? Kısır 40'ar bin liraya alınmış.
Bunlara da 45'er istiyorum abi.
Bunlara da 45'er istiyoruz. Kaçar aylık bunlar abi?
Bunlar 7'şer, 8'er aylık. Bunlar belki o kadar yoktur da 6'şer aylık falan vardır şu üçü.
Çorum'dan bir mimar abim var. Bu ayarda hayvan topluyor. Telefon numarası paylaşmak ister misin?
Bu o zamana kadar bitebilir yani. Şimdi bu
Bu videoyu ben belki şey yaparsam yayınladığım anda arayabilir. Yani bugün satılmazsa.
olur 539 476 32 77.
539 476 32 77.
Aynen.
Kaçar istiyor dedik abi?
45'e.
45'er istiyoruz. Gördüğümüz gibi yaylım düvesi 6'şer aylıkta rahat var.
Aynen. 6'şer aylık. Şunlar 6'şer aylık. Bunlar 7-8 aylık vardı.
Onlar az daha 7-8, evet. 45'er istiyoruz.
Aynen.
Aslan abimden telefon numarasını da aldık.
Verirse.
Teşekkür ederim abi. Devamı var mı bunun?
Yok, başka yok.
Devamı yok. 2, 4, 6 tane düve. İşe yeni başlayacak. Dün konuştuk özellikle de Çorum'dan mimar bir abimiz. Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Abim ne istiyoruz buna?
Bunu 60'a veririz abi.
60'a vereceğiz diyoruz. Erkek mantofon melezi bir adet dana. Hayırlı işler olsun. Evet, İlyas Kınacı'dan bir adet balaklı camış. Bala erkek mi dişi mi?
Erkek.
Erkek yavrusuyla beraber. Fiyat ne istiyoruz?
115'e, 115'e. 115 diyor, 100'e verecek.
115 diyoruz, 100'e vereceğiz dediler. Devamı var mı?
He? Ha şu var.
O da var, bir tane daha var.
İstemiyor melek.
Ona ne diyoruz abi?
Aynı aynı.
Evet, iki tane. Buna da
Aldıklarımız izler değil.
Bunun balağı da erkek. 100'er bin lira istiyorlar. Yani buzağlı.
Vallahi ben Yusuf abi sert adam abi.
İlyas, telefon numarası paylaşmak ister mi?
Telefon yok abi. Çangır Kızılırmak.
Çankırı Kızılırmak İlyas Kınacı. Evet.
Kaç Allah kaç.
Allah verdik.
Konuşma. Arkadaş ben zarar ettim.
Ben zararına ben ortağım.
Ya Yusuf. Tamam. Al da git Yusuf bunu yapma bak. Zarar ediyor. Bak çek.
Adam da 5-10 da çok.
Kaç oldu Rıvat?
5-10 lira da şu alsın la.
250 abi.
250 ben dediydim onu zaten.
350'ye hayırladım.
Ya para ver ay. 5-10 kuruş.
Gelin paranızı alın, işinize bakın.
Bakalım şurada da birkaç tane camış var. Onları da çekelim inşallah. Bu camışlar kimin acaba? Camışlar kimin arkadaşlar? Camışlar sahiplerini bulamadık. Burada 4-5 tane camış var ama sahiplerini bulamadık.
Sahibi orada lan camışlara baksana.
Evet, camışların sahibini bulamadık. Fiyatlarını alamadık ama Sungurlu pazarındayız. Camışları da çekmiş olduk. Değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzde burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.